İddianamelerindeki suçlar birbiriyle hiç örtüşmüyor. Mustafa Balbay her şeyden önce insan. Tek başına insan da değil. Mustafa Balbay aynı zamanda bir baba. Yağmurun ve denizin babası. Yağmura ve denize hasret 4 yıl bugün bu etkinliğin, il yönetimimizin yaptığı, ilçe yönetimimizin yaptığı bu etkinliğin adı. Mustafa Balbay yalnız baba da değil. Mustafa Balbay evlat. Mustafa Balbay annesi ve babası burada bugün bizlerle birlikte, onların çocukları 4 yıldır çocuklarına hasret anne ve babayı burada beraber görüyoruz. Mustafa Balbay aynı zamanda bir kardeş. Mustafa Balbay aynı zamanda bir eş. 4 yıldır eşine hasret, kardeşine hasret, akrabalarına hasret. Ama Mustafa Balbay her şeyden çok 4 yıldır size hasret, çocuklara hasret, halkına hasret. Değerli arkadaşlar, 2000 yıldır savaşsız, sömürüsüz ve sınırsız bir dünya özlemi için hep beraber mücadele ediyoruz. Bu mücadele Spartaküslerden bu yana sürüyor. Bu mücadele Uğur Mumculardan, Bahri Uçoklardan bu tarafa sürüyor. Bu mücadele denizlerden, Mahirlerden, Ulaşlardan bu tarafa sürüyor. Bu mücadele Mustafa Balbay'la devam ediyor. Bunun insanca yaşam mücadelesinin, özgürlük mücadelesinin her zaman bir bedeli olmuştur. Ama Mustafa Balbay gibi, Mustafa Balbay yalnız kendi çocukları için değil, bütün dünyanın çocuklarının mutluluğu için mücadele etmiştir. Bütün dünyadaki çocukları sevmiştir ve bütün dünyanın çocukları için, yalnız ülkesinin de değil, bunun için mücadele etmiştir. Bunun bedeli yağmura ve denize hasret olmamalıydı diye haykırıyoruz buradan değerli arkadaşlar.
Yurtseverler hapiste, hainler mecliste, yurtseverler hapiste, hainler mecliste, yurtseverler hapiste, hainler mecliste, yurtseverler hapiste.
Sevgili Karşıyakalılar, sevgili İzmirliler, Mustafa Balbay'ın enerjisini, dinamizmini dört parmaklıklar arasında hapsedemiyorlar. Mustafa Balbay'ın enerjisi o parmaklıklar arasından çıkıp bütün yurtta hepimizi sarıyor. Hepimize dinamizm veriyor. Mustafa Balbaylar ve arkadaşları, bugün hapiste olan yazarlar, esaret evini Mustafa'nın deyimiyle esaret evini eser evine dönüştürdüler. Mustafa orada, yalnız Mustafa 5 kitap yazdı. 6. kitapta şu elimdeki tuttuğum kitaptır. Mustafa Balbay'ın dostları bunu da yazdı. Halk yazdı, sizler yazdınız. Bugün burada 7.sini Karşıyakalılar olarak, İzmirliler olarak bizler yazıyoruz. Duygularımızı kendisine mektupla ileteceğiz. Değerli arkadaşlar, Mustafa ile en son 18 Şubat'ta Silivri'de buluştuğumuzda orada kendisi bir şey söyledi. Dördüncü yargı paketi çıkıyor. Dördüncü yargı paketinden ne çıkacak diye sordu. Yanıtını da kendisi verdi. Dördüncü yargı paketinden beşinci yargı paketi çıkacak. Hukuku matruşkaya çevirdiler. Birbirinin içine geçen matruşkalar gibi habire yargı paketi çıkarıyorlar ama Mustafa'lar hapiste yatmaya devam ediyor. Aslında
Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Aslında sadece matruşkada değil. Ben televizyon dizilerine benzetiyordum ama aslında bu yargı paketlerinden bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bu yargı paketlerinden yurtseverlerin hapishanelerden çıkmasını, milletvekillerinin, aydınların, gazetecilerin hapisten çıkmasına yaramıyor. Ama bu yargı paketleri birilerinin işine yarıyor. Kimlerin işine yarıyor? Birinci yargı paketinden Hizbullah çıktı. Birinci yargı paketiyle Hizbullah salı verildi ve daha sonra yanlışlıkla salı verildi deyip tekrar tutuklamak istediklerinde Hizbullah çoktan firar etmişti. Hizbullah çoktan Avrupa'daydı. Hizbullah çoktan başka yerlerde yaşamlarını sürdürmeye başlamıştı. Birisi bu Hizbullah katillerinden, birisi 48 cinayeti, bir tanesi 35 cinayeti, bir tanesi 14 cinayeti işlediğini bizzat kabul etmiş katillerdi. Ve Hizbullah 184 cinayetten yargılanıyordu ama onlar o yargı paketinin bir tanesiyle salıverildiler. Yine bir yargı paketi görüştürülürken yine mecliste yine AKP ve MHP'nin işbirliğiyle bir başka kişiye özel af çıktı. O neydi hatırlayalım arkadaşlar. Bahçeli Evler'de 7 öğrenciyi, İşçi Partili, o günün İşçi Partisi'nde üye olan 7 öğrenciyi telle boğan iki katili salıverdiler o yargı paketiyle, o afla. 14 yıl.
14 yıl hapiste yattıktan sonra bu iki katil salıverildi. Yani öldürdükleri her öğrenci başına ancak 2 yıl hapis yatmışlardı. Mustafa Balbay ve arkadaşları henüz neyle yargılandıklarını bilmeden 5 yıldır hapiste yatıyorlar. Değerli arkadaşlar, Silivri'de hukuk yoktur. Silivri'de adalet yoktur. Silivri'de savunma hakkı yoktur. Silivri'de kanunun açık hükmüne rağmen 18 Şubat'ta hep beraber izledik. Orada hazır bulundurulan tanıkları bile dinleme zahmetinde bulunmamıştır yargıçlar. Değerli arkadaşlar, Silivri'de hukuk yok. Silivri'de ne var? Silivri'de savunmaları sırasında Doğu Perinçek 20 yıl hapis cezası almıştır. Sadece savunma yaparken. Silivri'de yine bir yayın evi sahibi, bir fotoğraf sanatçısı arkadaşımız bir duruşmada
Ali Özoğlu.
Ali Özoğlu bir duruşmada yargıçlara bu tür davaların genellikle komplo olduğunu ve dışarıdan başka örgütler tarafından tezgahlandığını ve bir takım insanları da kendi ülkemizde kullanıp sonra da bir kenara attıklarını söylemiştir. Bunu söylediği için derhal duruşma düzenlenmiş, dava açılmış hakkında ve tek duruşmada, tek celsede 14 yıl hapis cezası verilmiştir savunması sırasında. Buna hangi vicdan, hangi adalet, hangi hukuk diyebiliriz değerli arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, Silivri'de yine 18 Şubat'ta hep beraber ağırlıklı da İzmirliler, ağırlıklı da emekliler, ağırlıklı da kadınlarla beraber 30 milletvekilimizle beraber oradaydık. Hukuk arıyorduk, adalet arıyorduk. Dağ başında soğukta bariyerlerle çevrilmiş, demir bariyerlerle sanki başka bir ülkenin sınırına geçiyor musunuz gibi çevrilmiş bir alanda halkı otobüslerden indirdiler. O soğukta orada kendi başlarına bütün gün titremelerine neden oldular. Adliye duruşma, açık bir duruşmayı izlemeye gelen halk duruşmaları izleyemedi. Hatta onun çevresine bile sokulamadı. Bir ara milletvekilleri olarak niye bu halkı burada tutuyorsunuz, açın dediğimizde bir bariyeri açtılar. Ama önünde bir başka bariyer vardı. Halkı bariyerler arasına aldılar ve o bariyerler arasında soğuk Tazikli su sıktılar üzerlerine. İçerisinde bu tazikli su, burada yaptığımız bir insan hakları panelinde Veli Lök'ün gösterdiği gibi öylesine taziklidir ki ayak kemiğini kırar, kol kemiğini kırar. Bunun içine bir de içine çamur koyarsanız, mil koyarsanız insanların gözlerini kör eder, gözlerini kör eder. Yine orada birlikte olduğumuz suyun arkasından gaz, gazın arkasında da coplarla giriştiler. Coplarla insanların suratlarına vurdular, dişleri döküldü. Biz orada beraber olduğumuz emekli arkadaşımız Foçalı Behice Kaya da oradaydı. Hep birlikteydik o zaman. Ve birden o soğuk su gözüne sıkıldığında dünyam karardı. Ne olduğunu anlayamadım. Kendimi yerde buldum dedi. Burada şimdi birkaç yoldaşımız kendisini yerden kaldırmışlar ve ambulansla Silivri Devlet Hastanesi'ne kaldırmışlardı.
Ambulans yok. CHP aracıyla. Arkadaşlar ambulans yok. Lütfen gazeteler de bunu yazdı. Burada haykırmak istediğimiz çok şey var. Orada o gün ambulans yoktu. İşkence vardı. Bakın o tutuklular içeride tutuklu. Biz zaten açık cezaevinde yaşıyoruz. Buradan Sayın Başbakan'a sesleniyorum. Nasrettin Hoca'ya demişler ki eşin çok geziyor, haberin var mı demişler. O da demiş ki vay hiç farkında değilim. O zaman demiş hanımıma söyleyin de bir de bizim eve uğrasın. Buradan sesleniyorum Başbakan'a. Türkiye'ye uğra, işkence yapılan yerlere uğra. Tuvalet koymadın, ambulans koymadın. Kumlu, çamurlu, lağım suları sıktığın yere uğra. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Vatandaşlar uyandı. Artık taşlığı kabul etmiyor. Baş olduk, baş, baş olacağız. Hep beraber.
Öğleden sonra duruşmaları takip edecektik, takip edemedim. Silivri Devlet Hastanesi'ne gittik Behice Hanım'ın arkasından ve orada birçok gözleri patlamış, dişleri dökülmüş insanlarla karşılaştık. Behice Hanım o acısının arasında, kendi acısında değildi. O sırada kalbim acıyor, yüreğim acıyor.
Hala
Bizim doğurduğumuz çocuklar bizi yaralıyor diyordu. Hukuk arıyordu, adalet aramaya devam ediyordu. Bugün de burada dimdik ayakta 30 Mart'ta yine hep beraber Silivri'de olacağız. Değerli 11 Mart ama 30'unda sanıyorum. Onu ilan edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugün şimdi burada söylediğim gibi burada yaptığımız Mustafa Balbay'ın Hazırlayacağı, yayına hazırlayacağı 7. kitabını yazıyoruz İzmirliler, Karşıyakalılar olarak. Kendisine oy vermiş 583 bin bu bölgede yaşayan insana ulaşacağız. Ve 583 bin mektup, 583 bin özgürlük talebini Silivri'ye yığacağız. Ve biz Mustafa'yı orada bırakmayacağız. Her duruşmada orada olup Mustafa'yı oradan alacağız. Ama öyle görünüyor ki bu Türkiye'ye özgürlük Silivri zindanlarından gelecek. Onların enerjisinden gelecek. Bugün burada bakın, yaptığınız işin ne kadar önemli olduğunu belirtmek için Mustafa'nın kendi bu 6. kitabında yazdığı ön sözden, kendi ağzından size birkaç cümle okumak istiyorum.